Son, iki, üç, dört. Gezgin Müzisyen YouTube kanalının gitar derslerine hoş geldin. Biz bu şarkıyı birinci telden yapmıştık. Şimdi birinci pozisyondan yapacağız. Ben size üst birinci pozisyonun üst tellerinden çaldım. Üst tellerinden başlayalım, sonra alt tellerine bakacağız. Arkadaşlar melodiyi zaten artık anladınız, sistemi anladınız. Önce okuduk, iyice içselleştirdik. Sonra birinci telde çaldık, iyice içselleştirdik. Neyi içselleştiriyoruz? Hem ritmi hem melodiyi. Artık burada neye bakmamız gerekiyor? Birinci pozisyonda nerelere basacağım? Yani Si'ydi mesela burada. Aynıymış ton. Bununla üst tellerde bastığım için Si burada. Si, sol, sol, si, si, la, la, do, la, la, re, re, do, do, fa, mi, mi, re, re, do, do, si, si, sol, sol, do, si, si, mi, fa, sol, la. Buradaki mi, fa, sol, la nasıl? Mi, fa, sol, la. Buraya kadar çalalım. Hatta evet evet buraya şeyini de yapalım. Evet, buraya kadar çalalım ya. Tamam. Son, iki, üç, dört. Buraya geldim.
Ankara'yı sol, do, si yani şu şekilde alabilirsin. Üçüncü parmakla sol. Sol, do, si, si, mi, fa, sol, la. Geçiyorum. İkinci dolapta çalacağım şeyi çalalım. Burada ne yapmış? Burada hani ne yapıyordu? Re diyeze. Buradaki re diyezi de burada. Re boş tel, re diyez. Sonu yine aynı. Burayı çalalım. Son, iki, üç, dört. Sonraki bölümlere bakalım. İlk dört satır. Evet, ilk dört satıra bakalım. Zaten neydi? Şu üç ölçüler aynısı. Sadece buraya bakalım. Hatta şunlara bakıp şu şuralara bakıp hepsini çalabiliriz. Burada ne var? Hepsi si, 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 si. İkincide ne yapıyor? Önce şu üç ölçüyü yapalım. Do, si, si, la, la, sol, sol. Nereye çaldım? Sekizinci ölçüyü. Do, si, si, la, la, sol, sol. Hep böyle Bursa, Bursa gidiyorduk. Do, si, si, la, la, sol, İzmir. Burada İzmir oluyor, unutmayın. Bursa, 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 İzmir. İzmir. Sonraki ölçüde de İzmir. Bir tek şu kısım var. Gelibolu, Gelibolu kısmı. Do, si, la, sol, sol, fa, fa, mi. Do, si, la, do, si, la, sol, sol, fa, fa. Bunu ne yapmıştık? İkiye bölmüştük aşağıda. Burada da do, si, la, sol, sol, fa, fa, mi. Sonra çalarken birleşik çalacağız tabii. Do, si, la, do, si, la, sol, sol, fa, fa, mi. Buradaki değişikliği çalalım. Sonra hepsini çalalım. Si, si, si aynı geliyor. Van, İzmir, sonra Bursa, si, do, si, la, la, sol. Si, la, la, sol, Gelibolu. Sonra do, si, si, la, la, sol, sol. Üsttekiyle aynı. Ver olsan kırk beş metronomdan bu bölümü çalıyoruz. Son iki, üç, dört.
Bu şekilde arkadaşlar ne yaptık? Birinci pozisyon üst tellerde baktık. Şimdi alt tellerde bakalım. Alt tellerde de her şey aynı arkadaşlar aslında, değil mi? Sadece ne değişiyor? Pozisyonlar değişiyor. Birinci pozisyonun alt telleri. Görüyor musunuz? Frekanslar değişik. Aynı notalar. Hem bu arada ne öğrenmiş olduk? Si, sol, sol, si, sol, sol, si, sol, sol. İleride bunlar o kadar çok işinize yarayacak ki. E, o yüzden ayrı ayrı tek tek uğraşıp hepsini yazıyoruz. Hepsi için video çekiyoruz. Lütfen anlamadığınız şeyleri yorumlara yazın. Bunları iyice Twitch yayınlarında da analiz edeceğiz. Belki süsleyeceğiz. E, bazı şeyler dinleyip, kayıtlar dinleyip. Söylemiştik zaten geçen ders. O yüzden Twitch yayınlarımızı da takip edin. Başlayalım hemen. Röprize kadar olan kısmı hemen hızlıca söylüyorum. Si, sol, sol. Zaten boş teller. Sol, si. Sonra si, la, la. Sonra do, la, la, re, re, do, do. Hep bakın şu kısımda. Sonra dördüncü, üçüncü ölçü. Fa, mi, mi, re, re, do, do, si. Fa, mi, re, do, si. Bu beş notayı ne yapıyor? Bursa gibi çalıyor. Fa, mi, mi, re, re, do, do, si. Si, sol, sol, do, si. Bir tek burada Ankara var. Sol, do, si. Si, mi, fa, sol, la. Buradaki mi, fa, sol, la. Mi, fa, sol, la. Mi, fa, sol, la. Mi, fa, sol, la. üç tane mi, fa, sol, la'mız olmuş oluyor. Sonraki bölüme de bakalım. Dolapla birlikte çalalım sonra. İlkinde fa'dan almıştı. Burada re diyezden alıyor. Birinci re diyez, birinci re diyezim buradaydı ilk dersteki. Biraz önceki yaptığımız buradaydı. Üçüncüsü de burada. Bakın üç tane re diyez oldu elimde. Re, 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 do, do, si, si, sol, la, la, fa, fa, mi, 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 fa, sol, la tekrardan. Buraya kadar röprizle çalalım. Birincide birinci dolap çalınıyor. İkincide iki yazılan yer. Son, iki, üç, dört.
Evet, ikinci kısma bakalım. İkinci kısımda artık bunu söylemeyeyim. Si, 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 si. Sonraki bölüm Do'dan başlıyor, sol'e kadar hep Bursa. Do, si, si, la, la, sol. Sonra da do, si, si, la, la, sol. Sonunda İzmir yapıyor. Do, si, si, la, la, sol, sol, fa. Sol, fa. Yani burada sol'de kalıyor. Burada sol, fa yapıyor. Sonra da Gelibolularımız vardı. Sol, la, do, si, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi. Do, si, la, sol demiştik. İkiye böl. Sol, fa, fa, mi. Do, si, la, sol, sol, fa, fa, mi. Do, si, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi. Burada da değişen ne var? Si, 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 do, si, la, la, sol. Si, do, si, la, la, sol. Mesela bakın iki tane si yerine bir vuruşluk yerine ne yapmış? Si, do, si, la, la, sol. Si, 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 do, si, la, la, sol. Hani bunu anlayın diye bir vuruşluk yerine alternatif yapmış gibi. Hani biraz derse çevirdik şimdi olayı. Bu kısımda zaten bu üç ölçüyle aynı. O yüzden buradan itibaren çalalım. Son, iki, üç, dört. Si, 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 si.
Arkadaşlar güzel bir ilahi repertuarımıza katmış olduk. Birinci tel ve birinci pozisyon. Sonrasında akorlarına bakacağız. Sonrasında fingerstyle yapabilirsek daha yazmadık. Yazabilirsek yazacağız. Dediğimiz gibi Twitch yayınlarına katılabilirsin. İyice analiz etmek için. Başka yorumlar yazabilirsin. Beğensen beğenmesen de işte bir sorun var, sorun yoksa da mutlaka hani gününle ilgili bir şey yazabilirsin. O yorumlar bizim için çok önemli. Başka neler yapsınlar olsan?
Beğendiyseler beğenebilirler.
Beğenebilirsiniz.
Abone olabilirler.
Abone olabilirsiniz.
Ve katıl butonundan bize destek olabilirler.
Katıl butonundan destek olun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.